Esirgeyen ve bağışlayan Yüce Rabbimizin adıyla hamd ve şükürler alemlerin Rabbi olan, bir ve tek olan, her şeye hükmeden Yüce Rabbimize mahsustur. Selat ve selam alemlere rahmet olarak gönderilen Peygamber Efendimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin ailesinin, ashabının ve bütün müminlerin üzerine olsun. Ya Rabbel Alemin, sabahın bu vaktinde ellerimizi açtık, kapına geldik. Bizi kapından boş çevirme Allah'ım. Seher vaktinde dualar kabul olur. Dualarımızı dergah izzetinde kabul eyle. Şu anda ellerini açmış duamıza amin diyen bütün mümin kardeşlerimizin her türlü hayırlı isteklerini ihsan eyle. Rabbimiz, senden bugünün hayrını ve bereketini istiyoruz. Bugünün kazalarından, belalarından, musibet ve şerlerinden, afetlerinden hepimizi muhafaza eyle. Allah'ım, bilerek ve bilmeyerek işlemiş olduğumuz bütün günahlarımızdan, hatalarımızdan, kusurlarımızdan dolayı pişmanız. Bizi af edecek ve bağışlayacak sonsuz merhamet sahibi ancak ve ancak sensin. Bizi bağışla, bize merhamet eyle, bütün günahlarımızı bağışla. Rabbimiz, Esma-i Hüsna isimlerin hürmetine senden istiyoruz ve diliyoruz. Ey çok fazla ihsan eden, El-Vehhab olan, Vehhab olan Allah'ım, El-Vehhab ismi şerifin hürmetine senden sonsuz hazinenden istiyoruz. Bize hayırlı, bol bereketli rızıklar ihsan eyle. Bütün sıkıntılardan beri eyle Allah'ım. Verdiğin sonsuz nimetlere hakkıyla şükreden kullarından eyle bizleri. Ey bütün mahlukatın rızkını veren ve ihtiyaçlarını karşılayan Er-Rezzak olan Yüce Allah'ım, Er-Rezzak ismi şerifinle sana niyaz ediyoruz. Şu anda duamızı dinleyip geçim darlığı çeken bütün mümin kardeşlerimize hayırlı, bol bereketli rızıklar ihsan eyle. Verdiğin rızkı bereketlendir Allah'ım. Bizi her türlü fakirlikten, yoksulluktan, kıtlıktan muhafaza eyle. Bütün dünyadaki mümin kardeşlerimize bol bereketli rızıklar ihsan eyle. Zulüm altında olan bütün mümin kardeşlerimize yardım eyle. Bütün düşmanları, zalimleri kahru perişan eyle Allah'ım. Ey her türlü zorlukları kolaylaştıran, darlıktan kurtaran, El-Fettah olan Yüce Rabbimiz, Şu anda Gazze'de ve dünyanın bütün Müslüman beldelerinde zulüm gören bütün mümin kardeşlerimize El-Fettah ismi şerifinle fetih kapıları aç Allah'ım. Zalimleri yaptıkları o tuzaklarına düşür. Bütün zalimleri, İslam'a zulmeden bütün zalimleri kahru perişan eyle Allah'ım. Fettah ismi şerifinle sana niyaz ediyoruz. Bize hayırlı kapılar aç. Evlenmek üzere olan bütün mümin kardeşlerimize hayırlı güzel eşler ihsan eyle. Dünya ve ahiret saadeti ihsan eyle. Evli olan kardeşlerimizin de huzurunu daim eyle Allah'ım. Ey her şeyi en ince noktasına kadar bilen, ilmi ebedi ve ezeli olan, El-Alim olan Yüce Rabbimiz, El-Alim ismi şerifinle sana niyaz ediyoruz. El-Alim ismi şerifinin bütün sırlarına hepimizi nasipdar eyle. El-Alim isminle sana niyaz ediyoruz Ya Rabbel Alemin. Bize fayda sağlayacak ilimleri nasip eyle. Faydasız ilimden sana sığınırım. Allah'ım, öğrendiğimiz ilmimizle hakkıyla ihlaslı olarak kulluk yapan kullarından eyle bizleri. Zararlı ilimden sana sığınırız. Ey dilediğine darlık veren, sıkan, daraltan, El-Kabid olan Yüce Rabbimiz, El-Kabid ismi şerifinle sana niyaz ediyoruz. Yüreğimizi daraltan, bizi sıkıntıya sokan, zorluklarımızdan, zor imtihanlarımızdan El-Kabid ismin hürmetine sıkıntılarımızı gider, kalplerimize inşirah ver, bize huzur ver Allah'ım. Ey dilediğine bolluk veren, açan, genişleten, El-Basit olan Yüce Rabbimiz, El-Basit ismi şerifinle sana niyaz ediyoruz. El-Basit isminin sırlarına hepimizi nasipdar eyle. El-Basit ismin hürmetine bize bolluk ve bereket ihsan eyle. Her anlamda bolluk ve bereket ihsan eyle. Verdiğin bu bütün sonsuz nimetlere hakkıyla şükreden kullarından eyle bizleri. Bizleri her türlü isyanlıktan, nankörlükten ve bütün günahlara düşmekten muhafaza eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin. Ey yukarıdan aşağıya indiren, alçaltan, el-hafid olan Yüce Rabbimiz, bizi alçaltma, zelil etme, izzet ve şerefimizi arttır. Bütün işlerimizde senin rızanı gözeten kullarından eyle bizleri.
Ey yukarı kaldıran, yükselten, Er-Rafi olan Yüce Rabbimiz, Er-Rafi ismi şerifinin hürmetine bize izzet ve şerefimizi arttır. Bütün dünya Müslümanlarını yeryüzünde aziz ve muzaffer eyle, güç ve kuvvet ver Allah'ım. Rabbimiz bütün kafirleri alçalt, onların izzet ve şereflerini ellerinden al. İzzet ve şeref ancak ve ancak Rabbimize, Peygamberimize ve müminlere mahsustur. Rabbimiz üstümüzden rızanı, merhametini esirgeme. Günahlarımız sebebiyle bizi sıkıntılara, darlıklara, fakirliğe, kıtlığa ve zor imtihanlara müptela etme. Rabbimiz senden niyaz ediyoruz. Bütün dualarımız, ibadetlerimiz ancak ve ancak sanadır. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. Biz ancak sana ibadet eder ve sadece senden yardım dileriz. Rabbimiz bizim bütün sıkıntılarımızı gider. Şu anda duamıza amin diyen bütün mümin kardeşlerimizin her türlü maddi ve manevi sıkıntılarını gider. Yüreklerine inşirah nasip eyle, evlerine huzur ve bereket ihsan eyle. Ey Rabbimiz, hastalarımıza Şafi ismin hürmetine şifalar ihsan eyle. Şifa verecek ancak ve ancak sensin. Ey Rabbimiz, borçlu olanlara kolay edalar ihsan eyle. Ey Rabbimiz, geçim darlığı çekenlere bol bereketli rızıklar ihsan eyle. Allah'ım, dünyada güzel, sağlıklı bir ömür yaşayıp tam bir iman ile bu dünyadan güç et, göç etmeyi bize kolay eyle. Ahirette de sevgili Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin arşının altında, onun sancağı altında bir olmayı bize kolay eyle. Ahiretteki bütün hesabımızı kolay eyle. Bizi arşının altında gölgelendir Allah'ım. Havz-ı Kevser'inden kana kana içmeyi bize kolay eyle Allah'ım. Rabbimiz dünya ve ahirette bize iyilikler ve güzellikler ihsan eyle. Bütün dualarımızı dergah izzetinde kabul eyle. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.